Merhaba. Size kişisel verilerin sahibi konumunda olan ilgili kişi hakkında bilgi vereceğim. Her gün birçok kurum ve kuruluşta işlem yapıyoruz. Bankada, hastanede, müşteri hizmetlerinde. Bu yerlerde işlem yapabilmek için verdiğimiz bilgiler bizim kişisel verilerimizdir. Bu verilerin sahibi ve anayasayla hakları güvence altına alınmış kişi olarak kanun bizi ilgili kişi diye tanımlar. İlgili kişi olarak şu haklarımız bulunmaktadır. Kişisel verilerimizin işlenip işlenmediğini öğrenme, kişisel verilerimiz işlenmişse buna ilişkin bilgi talep etme, kişisel verilerimizin işlenme amacını ve bunların amacına uygun kullanıp kullanılmadığını öğrenme, yurt içinde veya yurt dışında kişisel verilerimizin aktarıldığı üçüncü kişileri, kurum ve kuruluşları bilme, kişisel verilerimizin eksik veya yanlış işlenmiş olması halinde bunların düzeltilmesini isteme, kişisel verilerimizin silinmesini veya yok edilmesini isteme, kişisel verilerimiz kanuna aykırı olarak işlenmişse zararın giderilmesini talep etme. Kişisel verilerle ilgili talep ve şikayetlerimiz olduğunda öncelikle veri sorumlusuna başvuruyoruz. 30 gün içerisinde veri sorumlusundan talebimize olumlu ya da olumsuz cevap alamazsak, talep ve şikayetlerimizi Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na götürebiliriz. Farkında ol, güvende kal.